Önce bayanlarımız rahim ağzı kanserinden biraz hani korkuyor, ağrılı bir işlem olduğunu düşünüyor. Ama kesinlikle süreci olmuyor. Hani çok zor tedavi ediliyor. O yüzden ne kadar erken tespit edilirse hayat
Kızamık virüsünün neden olduğu döküntülü bulaşıcı bir hastalıktır. Bulaşma hastanın ağzından çıkan damlacıklar yoluyla olur. Her yaşta görülebilir. Genellikle 6 aydan büyük çocuklarda daha çok kış sonu bahar aylarında görülür. Belirtileri yüksek ateş, halsizlik, iştahsızlık, nezle, öksürükle başlar. Gözler yaşarır, kızarır, kirpik dipleri çapaklanır. Kızamığın en önemli özelliği ağızda koplik lekeleri dediğimiz lekelerin çıkmasıdır. Kızamığa özel bir belirtidir. Bunun yanında lekelerden 1 ila 3 gün sonra kulak arkasından başlayan aşıdır. Birazdan oraya da geleceğiz. Hasta iyi bakılmazsa kızamık çok daha ciddi hastalıklara yol açar. Nelerdir bunlar? Çocuk bireylerde aşısız olanlar çok, çok daha ciddi geçirebiliyorlar. Burayı tekrardan söylüyorum. Beyin dokusu iltihabı yaptığı için kızamıkta tedavi dediğimiz gibi tek çare aşı. Tabi bunun yanında hastalığa yakalandığı zaman ağır geçirmemesi için destekleyici tedavi gerekiyor burada. Ateş düşürücüler kullanılabilir. Hastalık yaklaşık bir hafta sürer, ömür boyu bağışıklık kazanır. Yani bu hastalığı geçirdikten sonra da, aşı olduktan sonra da kızamık aşısı da hastalığı geçirdikten sonra da bir ömür aşısını yaptırmayan var mı peki? Kızamık aşısını? Yok değil mi? Herkes çocuğuna yaptırmış. Bunun yanında hayvan etinin ve sütünün çiğ olarak tüketilmesiyle hastalık bulaşmaktadır. Burada köpeklerden bulaşması nasıl önlenir? Köpeklerin hareketleri hakkında bilgi sahibi olarak. Ama öyle değil. Köpek kuduz olduğu zaman kendi sahibine bile saldırıyor. Tabi burada %99'un köpek ısırığından kuduza karşı en kısa sürede müdahale hayati önem taşıyor. Kuduz insanlarda klinik belirtiler oluştuktan sonra bunun yanında yutma güçlüğü olabilir, sudan korkar, bilinç kaybı olur, kaygı bozukluğu olur, anksiyete, hayal görme. Tabi burada kaygı bozukluğu ve anksiyeteden kastımız stres olur. Yani herhangi bir durum dışarıdan bir etken olmadan stresli olur, huzursuz olur, hayal görme olur, saldırganlık oluşur.